Herkese selamlar yarışsever dostlar. Türkiye'nin ilk ve tek yapay zeka destekli at yarışı analiz merkezi Bitahmin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Haftayı 19 Ocak Pazartesi günü Bursa Osman Gazi Hipodromu'ndaki harika, bir o kadar da strateji gerektiren bir programla açıyoruz. 8 koşulu, içinde hem tuzakların hem de sığınabileceğimiz sağlam limanların olduğu keyifli bir bülten bizi bekliyor. Analizlere geçmeden önce emeğe saygı olarak videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz şu aşağıdaki butondan abone olmayı unutmayın diyelim. Hazırsanız Bursa Maratonumuz başlıyor. Güne saat 13.30'da satış bir koşusuyla başlıyoruz. Dostlar, baştan uyarayım, satış koşuları her zaman bir mayın tarlasıdır. Buradaki atların form durumları dalgalı olabilir. Ancak burada bir isim var ki handikap puanına baktığınızda gözlerinize inanamıyorsunuz. 10 numaralı Duman. Tam 84 handikap puanı var. Rakipleri 30'larda, 40'larda gezerken o bambaşka bir seviyede. Eğer Duman'ın sağlığı yerindeyse ve koşmak isterse Muhammed Mirbilgin idaresinde ön grubu 3 ile 4 boy geriden takip edip virajdan sonra sınıf farkıyla kazanır. Fakat satış koşusunda favoriye güvenmem diyenler için en ciddi rakibi 4 numaralı Çağlar Tay. Nevzat Avcı ile start alıyor ve formu zirvede. Duman eksik koşarsa yarışı koparacak ilk isimdir. Sürpriz arayanlar ise ağır kilosuna rağmen tecrübesiyle 1 numaralı Afrika Aslanı'nı kuponlarına ekleyebilir. Burası Duman ve Çağlar Tay arasında ama dikkatli olmakta fayda var. Geldik ikinci koşuya. Burası az atlı ama taktik savaşının yoğun olacağı bir yarış. Benim gözüm direkt bir isme ve jokeyine takıldı. 3 numaralı Fikret abi. Üzerinde kim var? Vedat Abiş. Dostlar, Vedat Abiş Bursa'ya gelip bu atı tercih ettiyse hazırlıkları kusursuzdur ve hedef mutlak birinciliktir. Fikret abinin yarışı gerilerde kabullenip virajdan sonra yapacağı o etkili sprintle kazanmasını bekliyorum. Yine de tek atla geçmek istemiyorum diyenler için yarışın temposunu belirleyecek olan ve son yarışlarında müthiş bir form yakalayan 1 numaralı Oğul Çınar en ciddi rakiptir. Hafif kilo avantajıyla 4 numaralı Gümbürhan da bir çarpıyı hak ediyor. Ama İbre, Vedat Abiş ve Fikret abiden yana. Ve nefesleri tutuyoruz. İkinci altılı ganyan heyecanı üçüncü koşuyla başlıyor. Handikap 15, 4 ve yukarı Araplar. Burası günün kırılma noktalarından biri. İlk sıraya 1 numaralı Roş Semendi yazıyoruz. 63 kilo gibi ağır bir sikleti var, evet. Ama Cemal Paso ile son yarışını kazandı ve gücü bu gruba yetiyor. Virajı önlere yakın dönüp gücüyle rakiplerini ezmeye çalışacak. Ancak handikap yarışlarda kilo farkları son 200 metrede konuşur. Bu yüzden 5 numaralı Şansı Bol Bey çok kritik. Mahmut Turan ile start alıyor, çok istikrarlı. Roş Sement ağır kilodan etkilenirse Şansı Bol Bey affetmez. Buraya bir de 2 numaralı Şehnaz Longa'yı ekleyelim. Dişi Safkan, apranti indirimiyle kilosunu düşürdü. Önde boş kalırsa bitirebilir. Geniş kupon yapacak dostlarım, Muhammed Mir Bilgin'in bindiği 6 numaralı Demir Yiğit'i de ihmal etmesin.
Altılıya sağlam başlamak için burayı 1, 5 ve 2, bütçe varsa 6 şeklinde geçmenizi öneririm. Geldik dördüncü koşuya. Maiden, dişi ve Arap tayları. Yarışseverin en sevmediği üçlü bir arada. Burası tam bir kaos. Startta kalanlar, virajı alamayanlar olabilir. Ama bu kaosun içinde tecrübesiyle parlayan bir isim var. 1 numaralı Gülalt Kızı. Bu tay artık tabeladan düşmüyor, sürekli 3, 4, 5 yapıyor. Bu grup onun tecrübesinin altında. Bugün o şanssızlığını kırmaya ve kazanmaya çok yakın. En ciddi rakibi kim derseniz 8 numaralı Kırmızı Perde. Son yarışında ikinci oldu, ben geliyorum sinyalini verdi. Mahmut Turan ile start alıyor, Gülalt Kızı hata yaparsa affetmez. Kadir Tokaçoğlu faktörüyle 5 numaralı Azuş'un Kızı ve gelişim gösteren 9 numaralı Kurtça Kız da kuponlarda mutlaka bulunmalı. Burası için ekonomik kuponlara 1 numaralı Gülalt Kızı ve 8 numaralı Kırmızı Perde yeterli olabilir. Ama geniş oynayanlar burayı kapatmaya kadar gidebilir. Koşu analizlerime çok kısa bir ara verip yarışsever dostlarımıza bir yenilikten bahsetmek istiyorum. At yarışı tahminlerinde yepyeni bir dönem başlıyor. Bitahmin.com olarak geliştirdiğimiz, Türkiye'de ilk ve tek yapay zeka destekli kupon oluşturma aracı Kuponmatik'i yayına aldık. Artık kupon yapmak çok daha hızlı ve çok daha akıllı. Hipodromunu seçiyorsun, tahmin türünü belirliyorsun, bütçeni giriyorsun. Kuponmatik saniyeler içinde sana özel, optimize edilmiş kuponunu oluşturuyor. Yapay zeka destekli analizler, olasılık hesaplamaları ve bütçeye göre akıllı kupon dağılımıyla daha kontrollü, daha bilinçli tercihler yapmanı sağlıyor. Üstelik oluşturduğun kuponları bir tahminin sosyal tahmin ekosisteminde paylaşabiliyor, tahminlerinden gelir elde edebiliyor ve başkalarının kazanmasına katkı sağlayabiliyorsun. Kuponmatik sadece bir kupon oluşturma aracı değil, veri, yapay zeka ve sosyal etkileşimin buluştuğu yeni nesil bir deneyim. Hemen şimdi bitahmin.com'a gir, kuponunu oluştur, paylaş, kazanmaya ve kazandırmaya başla. Kalemleri kağıtları hazırlayın. Geldik günün kalite kokan yarışına. Şartlı 4 mücadele ama içlerinde bir at var ki burası onun için antrenman sahası gibi. Bahsettiğim isim 10 numaralı Severus Snape. Handikap puanına bakıyorum. 101. Rakipleri 40'larda, 60'larda gezerken o bambaşka bir ligde. Tugay Alıcı ile start alıyor. Son dönemde çim koşsa da kumda da çok etkili bir safkan. Kalitesiyle, sınıfıyla bu grubu geçmesi en normal sonuç olur. Yine de at yarışıdır bu, belli olmaz. Yanına at ver diyenler için tek bir sigorta önereceğim. 11 numaralı Süper Chiron. Son yarışını kazandı. Çok formda ve hafif kilo avantajı var. Yarış çok süratli gidecek. Severus Snape'i zorlarsa o zorlar. Benim oyun kurgumda Severus Snape çok çok önde. Risk almak isteyenler tek atabilir.
6. koşuda dişi İngilizlerin kısa vade 6 mücadelesini izleyeceğiz. Burası aslında taktiksel bir düello. Bir tarafta 5 numaralı Point Nemo. Akın Sözen idaresinde son 5 yarışın 3'ünü kazanmış. Formunun zirvesinde, adeta uçuyor. Diğer tarafta 4 numaralı Capulet. O da son 3 yarışını üst üste kazanarak buraya geliyor. Yarışın senaryosu şu. İkisi de formda, ikisi de kazanmayı biliyor. Point Nemo bir tık daha sert gruplarda koştuğu için benim favorimdir. Akın Sözen ustalığıyla virajı avantajlı dönecektir. Ama Capulet'in serisine saygı duyup onu da yazmak lazım. Bu iki atı 5 ve 4'ü ayırt etmeden yazalım, rahat bir yarış izleyelim. Ve geldik 7. koşuya, 3 yaşlı İngilizler. 1400 metre kum. Burada lafı hiç uzatmayacağım. Size günün en sağlam kalesini, en güvenilir limanını açıklıyorum. 5 numaralı Necdet Başkan. Neden mi bu kadar güveniyorum? Sadece 2 yarış koştu, birini kazandı, diğerinde 3. oldu. Kumaşı çok kaliteli. Üzerinde yine Vedat Abiş var. Vedat potansiyeline inanmadığı taya binmez. Rakipleri henüz onun seviyesinde değil. Yarış senaryomuz net. Necdet Başkan startla birlikte ön gruba yerleşecek. Vedat Abiş atı hiç yormadan viraja kadar getirecek ve düzlükte o kendine has stiliyle farkı açarak güle oynaya kazanacak. Hiç macera aramayın dostlar. Günün net bankosu 5 numaralı Necdet Başkan'dır. Final ayağına 8. koşuya geldik. Maiden kapanışı. Burası da zorlu ama bir at rakiplerinden ayrılıyor. 1 numaralı Gümüşbike. Son iki yarışında üst üste ikinci oldu. Artık şanssızlığını kırması lazım. Ali Yıldız ile en şanslı isim. Ancak kapanış ayağı sürprize açıktır. Yatmayalım. Okan Gökçe ile 13 numaralı Sarı Yazmalım ve Nevzat Avcı faktörüyle 5 numaralı Demir Sultan'ı da ekleyerek kuponlarımızı sağlam alalım. Evet dostlar, 19 Ocak Bursa 2. altılı ganyan kurgumuz şu şekilde. Birinci ayak 1, 2, 5. Geniş oynayanlar 6 numarayı eklesin. İkinci ayak 1, 8, 5, 9. Üçüncü ayak 10 numaralı Severus Snape. Rakip 11 numaralı Süper Chiron. Dördüncü ayak 5, 4. Beşinci ayak 5 numaralı Necdet Başkan Banko. Altıncı ayak 1, 13, 5. Böylece bir yarış analizimizin daha sonuna geldik. Günün diğer yerli ve yabancı yarışlarına ait altılı ganyan tahminlerimize bitahmin.com'a girip arama bölümüne yapay zeka yazarak kolayca ulaşabilirsiniz. Türkiye'de ilk ve tek olan yapay zeka destekli yarış analizlerimizin devamı ve her gün en az iki yarış programına video gelmesi için bitahmin kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve açıklama kısmında yer alan sosyal medya hesaplarımızdan Bitahmin'i takip etmenizi önemli rica ederim. Şansınız bol, kazancınız daim olsun. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.